Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi takım arkadaşımızı öldüreceğiz. Evet, doğru duydunuz. Kendi takım arkadaşımızı öldüreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu ama sadece dostluk maçında oluyor. Dostluk maçına tıklıyoruz. Durun. Hem de çift hesaplaşma. Çünkü takım arkadaşımız gelecek. İlk önce Poco'yu seçiyoruz. Ve onun da Kapo yıldız gücünü alıyoruz. Şimdi bir dakika hemen Bulut seç tıkla yapacağız. Seç tıkla böyle. Arkadaşlar bu arada Bulut'un kanalına da abone olabilirsiniz. Onun da linki aşağıda yazacağım yani. Çekilişler de onun kanalına abone olmanız lazım. Bakın arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bak. Öldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela dostluk maçında falan böyle takım arkadaşını öldürebilir, yük kasabilirsiniz. Yani çok eğlenceli, bir daha gelsin. Hatta biz bir bu kenara falan gidelim. Burada deneyelim hatta. Bakın. Gelsin bu takım arkadaşımız. Dokunmatik dostu olsun. Dur. Buraya gidecek. Dur bakın. Bakın. Gel bak. Hop, yine aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar kolay yani. Zorlamanıza gerek yok. Hatta bir kere daha deneyelim. Dur. Ve yine bir kenara gidelim. Bu botlar zaten. Gidelim. Yani arkadaşımız da olsun ilk önce. Ha bot bak bir git. Hatta arkadaşlar siz gördünüz nasıl bak bak iyi izleyin bak. Canı gidiyor bak. Dur. Bakalım ultiyle de gidiyor mu? Dur. Geç buraya. Aa, değmedi ultiye. Arkadaşlar durun. Gösteremedim. Belki ultiyle de dur. Gel lan buraya. Bak kaçıyor. Takım arkadaşımsın lan. Hop. Bir tane daha vurayım. Hop durun. Ulti kasalım bir gel buraya. Tamam bir git. Canı doldu tamamdır. Bir tane daha vurayım. Heh. Şimdi abi git. Arkadaşlar deneyemedim. Ama siz gördünüz yani bak. Oluyor işte arkadaşlar bu kadar kolay. Videoya abone ve like olmayı, abone atmayı ve like beğenmeyi unutmayın yani like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Bulut'un kanalına da abone olun. Hepinizi seviyorum ve bay bay.